Ali bekle. Ali. Ali durur musun? Dur dedim sana.
Dinlemek istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı efendim. Dinleyeceksin.
Neyi dinleyecekmişim ya? Arkadaşını mı savunacaksın bana?
Evet. Nasıl saydın o lafları ya? Ha? Nasıl kıydın o kıza?
Ya sen Begüm'ün bana ne yaptığını biliyor musun?
Ne yapmış?
Ya Vedat'ın etrafında gezmesine izin veriyor hala. O eve gitti. Çiçek almış ondan. Yüzük de var. Söylediklerim az bile ona.
Öyle mi? O eve gitti. Çünkü işe başlaması için diploması gerekiyordu. Ayrıca bu çiçeğin yüzüğün de öyle senin sandığın gibi bir şey olmadığından eminim ben. İnanmıyorsun sen bana ya.
Evet, inanmıyorum. Bu kadar basit mi zannediyorsun ya? Ben her şeyi unuttum. Buraya geliş amacımı unuttum. Ya ihanetine rağmen ben aşkımıza sahip çıktım.
Ali, sana ihanet etmedi Begüm. Begüm Vedat'la niye evlendi biliyor musun? Senin hayatını kurtarmak için.
Ya ne saçmalıyorsun sen, ne biliyorsun ya? Bildiğin bir şey varsa söyle İrem.
Vedat senin hayatına karşılık Begüm'ü istemiş. Hem öyle lafta geçen bir tehdit falan da değil bu. Eğer Begüm evet demeseydi o gün senin hayatın sona erecekti. On yıl önce. Ali, on yıl önce. Begüm'ün iki dudağının arasından çıkacak bir evete bağlıydı yaşamı. Begüm seni yaşatmayı tercih etti. Sensiz kalmayı, mutsuzluktan ölmeyi göze alarak.